Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet Emin Karakaya. Bu dönem IEEE AESS Komitesi olarak önceden hiç yapılmamış bir eğitim yapacağız. Başka okullarda da bu eğitimin verildiğini ben görmedim açıkçası. Öncelikle eğitimimizin adı STM32F4 Discovery Kartı ile ARM programlama. Aslında tam olarak eğitim dememeliyiz. Çünkü projelerle biz bu eğitimi pekiştireceğiz. Yani eğitim ile proje karışımı bir seri olacak. Eğer siz de ileride gömülü yazılımcı olmak istiyorsanız ya da bu tarz şeylere merakınız varsa tam size göre bir serimiz. Peki nedir STM32F4 Discovery kartı? STM32F4 Discovery kartı aslında bir mikro denetleyicidir. 32 bitlik bir karttır. Üzerinde STM32F4 VG çekirdeğini barındırmaktadır. Ve 1 MB flash'e ve 192 KB RAM'i bulunmaktadır. Ayrıca iş hayatında genelde ARM tabanlı STM mikrodenetleyicileri ve Texas mikrodenetleyicileri kullanılıyor. Bir de arkadaşlar Arduino bilmek iş alımlarda yetmiyor maalesef. Mesela bir gömülü yazılımcı iş ilanımıza bakarsak genelde bizden C bilip bilmediğimizi, C++ biliyor muyuz? Hatta bazı yerler Python bile bilip bilmediğinizi bakıyor. Bu Embedded Linux için. Ve bunların yanında mikrodenetleyici hakkında bilginize bakıyor. Haberleşme protokollerini bilip bilmediğinize bakıyorlar. Peki nedir bu protokoller? Mesela I2C, SPI, USART gibi haberleşme protokollerimiz bulunmakta bizim. Eğer güzel katılım olursa ve biz de yetiştirebilirsek bu protokollere giriş yapacağız. Bu protokollerle alakalı ufak projeler düşünüyoruz. Dediğim gibi bu kartımız ARM tabanlı bir kartımız. Mesela İHA projesini hepiniz biliyorsunuzdur. Ben önceden Teknofest'e katılmış bir İHA takımıyla konuştuğum zaman bana Pixhawk kontrol kartını kullandıklarını söylediler. Eğer Pixhawk ana işlemcisine bakarsanız ARM tabanlı ST ürünü olduğunu göreceksiniz. Aslında birçok insan farkında olmadan bile ARM kullanıyor. Çok fazla sayıda STM32 kartı var. Siz onların arasında kendi projenize uygun olanı seçiyorsunuz. Mesela size hız mı lazım projenizde, ona göre bir kart ya da bellek mi lazım, ona göre bir kart seçiyorsunuz. Peki siz şunu diyebilirsiniz. Abi bir sürü kart varsa hepsini kodlamayı ben nasıl öğreneceğim? Onu da şöyle açıklayayım. Biz bu serimizde iki türlü kodlamayı öğreneceğiz. Bunlardan birincisi HAL kütüphaneleriyle kodlama, ikincisi register'larla kodlama. HAL kütüphanesi bizim için yazılmış hazır kütüphanedir. Kullanım gerçekten çok rahattır. İçerisinde bazı fonksiyonlar bulunur ve biz o fonksiyonları kullanarak projemizi yaparız.
Ama şunu yapmayacağım arkadaşlar. Şu fonksiyon şu işi yapıyormuş diye geçiştirmeyeceğiz. O fonksiyonları açıp nasıl yazıldığını, o işi nasıl yaptığını inceleyeceğiz. Register'larla kodlama ise biraz daha zordur arkadaşlar. Ama register'larla kodlamayı öğrenirseniz çoğu STM kartını kodlayabilecek hale geleceksiniz. Çünkü birbirlerine çok benzerdir. Ufak tefek değişiklikler tabii ki mevcut. Ama hatları, genel hatlarıyla benzer olduğunu görürsünüz. Register'larla kodlamayı datasheet'e bakarak kodlarız. Yani demek istediğim kafamıza göre bir kodlama yapmayacağız tabii ki de. Datasheet'i alacağız, okuyacağız. Hangi register hangi işi yapıyormuş inceleyip koda dökeceğiz. Datasheet'lere bakmadan önce kartımızı genel hatlarıyla tanıtayım. Öncelikle kartımız bu şekilde yeşil bir kartımızdır. Daha sonra bunun mavilerini de bastılar ama benim elimde olan da yeşil kart. Burada sağ kısımda ST-Link kısmını görüyorsunuz. Burada debug ve programlama işi yapılıyor aslında. Sol kısmı ise bizim board'umuz. Sağ tarafın kendine ait bir işlemcisi, kendi bağlantıları ve kendi kristali bulunmakta. Sol tarafta ise bizim merkezi mikro denetleyicimiz bulunuyor. Burada 8 MHz'lik bir kristalimiz bulunuyor. Ve burada bizim iki tane butonumuz bulunmakta. Bu mavi buton arkadaşlar bizim normal bildiğimiz buton. Hani breadboard'a ayrıca bir buton bağlamak yerine biz bunu kullanabiliyoruz konfigüre ettikten sonra. Bu siyah butonumuz ise reset butonu. Bu da resetleme işi yapıyor adı üstünde. Ve bizim burada 4 tane ledimiz var. Ben bu ledleri çok seviyorum arkadaşlar. Çünkü ayrıca breadboard'a 4 tane led bağlamaktansa bu ledleri rahatça kullanabiliyoruz. Ortasında bizim ivme sensörümüz var burada. Bunu da SPI konusuna gelebilirsek bir proje yapmayı düşünüyorum. Daha sonra genel yapımız bu şekilde. Daha ayrıntılı açıklayabilirim ama şimdilik gerek yok. Kullandıkça öğrenirsek daha akılda kalır diye düşünüyorum. Şimdilik genel hatlarını bilseniz yeter arkadaşlar. Kodlamayı kafamıza göre yapmadığımızı söyledik. Datasheetlere bakarak yazıyoruz dedik. Gelin şimdi de datasheetleri inceleyelim. Datasheet incelemesine geldiğimiz zaman arkadaşlar STM32F4 Discovery Referans Manual yazdığımız zaman ST'nin kendi sitesi çıkıyor zaten buraya. Buna girdiğimiz zaman bizim karşımıza yaklaşık 1750 sayfalık bir PDF çıkacak. Biraz bekliyoruz. Evet arkadaşlar, 1751 sayfalık bir PDF. Bu datasheet'imiz bizim için çok önemli. Çünkü biz dedik ya, register'ları kafamıza göre yazmıyoruz. Buraya bakarak yazıyoruz. Onun için biz de buralara bakarak, buradaki register'lara bakarak kodlama yapacağız. Mesela biraz aşağı indiğimiz zaman Reset and Clock Control bizim register'larımız var. Onları aktif edeceğiz kullanacağımız zaman. Birazcık daha aşağı indiğim zaman mesela GPIO hatları var. Input output işlemleri yaparken hep buradan bakarak yazacağız. Zaten arkadaşlar HAL kütüphanesinde incelediğimiz zaman siz de göreceksiniz. Oradaki adamlar da zaten bu referans manueli kullandığı çok rahat bir şekilde anlayacaksınız. Daha sonra bunu indirmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Daha sonra bizim de user manual'imiz var. Bu user manual'imizde aynı şekilde ST'nin kendi sayfasından girdiğimiz zaman daha kısa bir PDF. Burada kartımız hakkında genel bir bilgi sahibi oluruz bunu okuduğumuz zaman. Bunu da indirmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bir de bizim burada Errata Data Sheet dediğimiz bir data sheet'imiz bulunmakta. Bunu da ST'nin kendi sitesinden bulabiliyorsunuz. Girdiğimiz zaman mesela burada 45 sayfalık bir PDF olduğunu görüyoruz. Bu errata sheet dediğimiz aslında hata sayfası demek arkadaşlar. Bazı hataları içeren ve varsa kaçınmak için gerekli tedbirlerin anlatıldığı dokümandır. Bunu da indirmenizi ve okumanızı tavsiye ediyorum. Bir de bizim arkadaşlar blok diyagramımız var. Blok diyagramını şimdi inceleyelim. Blok diyagramımıza baktığımız zaman arkadaşlar bunu da aynı şekilde Google'a STM32F4 Discovery blok diyagram yazarsanız rahatlıkla bulabilirsiniz. Aslında bu datasheet'in içinde de bulunmakta ama bunu ayrıyeten bulunması, sizin bilgisayarınızda bulunması önemli. Şimdi biraz blok diyagramı inceleyelim. Mesela bizim burada bir çekirdeğimiz burada bulunmakta. Mesela burada NVIC bulunuyor. Bu NVIC interruptlarla alakalı bir konu. Interruptlara geldiğimizde bunu da göreceğiz. Mesela bu çekirdeğimiz çevresel birimlerle bir şekilde bağlantı içinde. Mesela bizim burada buslarımız bulunmakta. D bus, I bus ve S bus yazıyor. Bu D bus dediğimiz data bus, I bus dediğimiz instruction bus, S bus dediğimiz ise system bus. Mesela bu buslar AHB bus'ına bağlıymış. Buradan mesela AHB1 hattına geçiyor. AHB1 mesela maksimum 168 MHz'de çalıştığını söylüyor bize. Ve mesela bizim burada GPIO portlarımız bulunmakta. Biz GPIO port D'sini kullanmak istiyorsak, port D portunu kullanmak istiyorsak AHB1 hattını aktif etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yoksa biz buradan port D'ye ulaşamıyoruz. Ve biraz daha aşağı indiğimiz zaman AHB iki kola ayrılıyor. Bunlar mesela APB2 maksimum 84 MHz'de çalışabiliyormuş. Burada Timer 9, Timer 10, Timer 11 bulunmakta. USART 1, USART 6, SPI 1 bu hatta bağlıymış. Eğer siz USART 1'i protokolünü kullanmak istiyorsanız APB2 hattını aktif etmeniz gerekiyor. Yoksa onu kullanamıyorsunuz.
APB1 hattına baktığım zaman bu da 42 MHz'de çalışıyormuş maksimum. Bunun içinde de Timer 2, Timer 3, Timer 12, 13, USART 3, SPI 2, SPI 3, Kara C1'ler mesela bu hatta bağlıymış. Aynı şekilde burada bir birim kullanacağımız zaman bu APB1 hattını aktif etmemiz gerekiyor. Genel yapısıyla böyle arkadaşlar. Eğer siz de mesela başka bir STM kartının blok diyagramına bakarsanız birbirine çok benzer olduğunu göreceksiniz zaten. Çünkü 3 aşağı 5 yukarı hemen hemen aynıdır. Genel yapımız böyle arkadaşlar. Bir de kullanacağımız programlardan bahsedelim. Ben register'larla kodlarken Atollic kullanacağım. HAL kütüphanesiyle yazarken de STM Cube IDE'sini kullanacağım. Ayrıca bazen STM32 Cube MX'i de kullanırız. Bu programların kurulumunu ve nasıl indirildiğini bizim başka proje sorumlu arkadaşımız gösterecek size. O videoyu da kanalda bulabilirsiniz. Bir de parantez açmak istiyorum. Kartı kesin alın diyemem. Ama alırsanız çok faydalı olur sizin için. Benimle kod yazarsınız ama eğer kart almazsanız benimle kod yazarsınız ama test edemezsiniz. Test etmek önemli arkadaşlar. Derslerin çoğunluğuna katılmış arkadaşlarla serimizin sonunda bir çekilişimiz olacak. Şimdi de ileride nelere bakacağız dersek bu hafta tanıtım şeklinde geçti. Diğer haftalarda clock ayarları ve bitwise operatörlerine giriş yapacağız. Bitwise operatörleri önemli arkadaşlar. Çok fazla kullanacağız çünkü kodlama yaparken. Daha sonra bir programa dilinin hani ilk başında konsola Hello World, Hello World yazmak neyse bir mikro denetleyicinin de ilk projesi tabii ki de LED yakmak arkadaşlar. LED'imizi yakacağız. Buton işlemlerini yapacağız. Interrupt'lara giriş yapacağız. Interrupt'lar çok önemli arkadaşlar. Interrupt'la ilgili ufak projeler yapacağız. Daha sonra ADC işlemleriyle devam edeceğiz. Vaktimiz yeterse protokollere giriş yapacağımızı söyledim. Son haftalara doğru da bir radar projesi yapmayı planlıyoruz. Genel olarak böyle arkadaşlar. Bir de sizin tabii ki aklınıza takılanlar veya bir öneride bulunmak isterseniz yorum kısmına yazmanızı istiyorum sizden. Çekinmeyin arkadaşlar. İstediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Ayrıca Instagram hesabımıza da yazabilirsiniz. Dönüş size sağlayacağız. Bu şekilde arkadaşlar bu haftalık dersimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.